Evet çocuklar, bugün sizinle birlikte tırtıl etkinliği yapacağız. Nasıl biliyor musunuz? Tırtıllarımız büyüyecekler ve kocaman olacaklar. Bu etkinliği yapmak için gerekli malzemelerimiz rulo peçete. Ben bu rulo peçeteyi ikiye böldüm keserek. Daha sonra keçeli renkli kalemlerimiz. Bakın rengarenk. Ve yapıştırıcımız, suyumuz, bir de tabağımız. Malzemelerimiz bunlar. Hadi artık başlayalım mı? Evet çocuklar, bu şekilde karalıyoruz. Rengarenk. Daha sonra sarı rengimi alıyorum. Bu şekilde karalıyorum. Böylelikle tırtılım rengarenk olacak biliyor musunuz? Bakın bu şekilde peçetenin sonuna kadar karalıyoruz. Yeşil de kullanalım. Biraz da kahverengi. Böylelikle her yer boyanmış oldu. Peçetenin her yerini boyadım. Daha sonra yapıştırıcımı alıyorum. Açıyorum. Ve arkasına, bir baş tarafına, bir de son tarafına yapıştırıcımı sürüyorum. Evet çocuklar, bu kalemim. Kalemim ile peçeteyi bu şekilde sarıyorum. Ve bu şekilde tırtıl şekline gelecek biliyor musunuz? Bakın. Daha sonra bu tırtılımı bu şekilde büzüştürüyorum peçetemi. Gördünüz mü? Küçülttüm, küçülttüm, küçülttüm. Bunu anne ve babanızın desteğiyle yapabilirsiniz. Bu şekilde çıkartıyorum. Bunu da diğer tırtılların arasına koyuyorum. Gördünüz mü? Tırtıllar tabağımda. Evet bakın. Tırtıl nasıl büyüdü, nasıl hareket ediyor. Gördünüz mü? Bir de bu tırtıma bakın bakalım. Bakın. Bütün vücudu büyüdü. Suyumu döktükçe büyüyor. Bakın. Evet. Evet çocuklar, siz de anne ve babanızla birlikte bu şekilde tırtılın büyümesi etkinliğini yapabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın.